Benim adım Mavi, gökyüzünden, denizden almışım ismimi. Benim adım Mavi, tek başıma bu bavulda yaşarım gitarımla. Şarkılar yaparım bir kuşa, bir duyguya, bir masala. Öyküler yazarım sonra da anlatırım dostlarıma. Benim adım Mavi, tek başıma bu bavulda yaşarım gitarımla. Benim annem notalar, yol gösterir, seslenir hep bana. Bu bavul benim babam, kılavuzumdur, gezerim hep ben onunla. Pencereden gördüğüm ağaç benim tatlı dayımdır. Büyük büyük annem ise uyuduğum divanımdır, sıcacıktır. Benim adım Mavi, hadi dinleyin macera dolu hikayemi. Ah, evet, herkese merhaba yeniden. Umarım şarkımı sevmişsinizdir. Çünkü ben çok severek söylüyorum. E, bir de hikayelerimi anlatmaya bayılırım. Bugün sizinle güzel bir hikayemi paylaşacağım. Güzel bir anımı, hiç unutmadığım bir anımı. E, babamla sık sık gezmeye gideriz, bunu söylemiştim. E, babam nereye gittiğimizi bazen söylemez bana, sürpriz yapar. Yani bazen de ben söylemesini istemem. Varacağımız yerleri hayal etmeyi sevdiğim günler oluyor. Her zaman sonunu bildiğimiz yolculuklara çıkamayız yani, değil mi? İşte bu yolculuk da onlardan biriydi. Bir geminin içindeydik. Dalgalar ıslık çalarak haber vermişti bana bunu. Kesinlikle bir geminin içindeydik. Kağıttan veya güzel kokulu ağaçtan yapılmış bir gemi. Hava karanlıktı ve bir tek ben değil, gemidekiler de nereye varacağımızı bilmiyordu. Bir kişi dışında. <laughs> Şimdi benim adım Mavi. Bir çift mavi gözlü adaş olmaktan gurur duymuşumdur hep. Zifiri karanlığa karşı gelircesine yanan bir gaz lambasının hemen yanında duruyorduk. Bir çift mavi göz çalışma defterine bakıyor ve hayallerini çiziyordu. Tıpkı benim gibi, tıpkı hepimiz gibi, tıpkı senin gibi. Sanki onun hayaline gidiyorduk. Sanki onun gözünden görüyorduk varacağımız yerleri. Babam, annem, ben, anneannem, gitarım bile susmuştu. Herkes susmuş, bu nereye varacağını kimsenin bilmediği yolculuğumuzda bir tek onun hayalleri fısıltıyla konuşuyordu. Belki kimsenin bilmediği bir adaya varacaktık. Belki ejderhalar ülkesine gidip prensesleri kurtaracaktık. Belki de seksen günde tüm dünyayı durmadan dolaşacaktık.
Ama öyle olmadı. Çok daha güzel bir şey oldu. Güneş açtı, kıyıya vardık. O ilk adım, kıymeti her geçen gün daha da artacak olan, bir cumhuriyetin temellerini atacak olan ilk adım, onun adımı karaya ayak bastı. <laughs> Evet, Samsun'daydık. Ben o geminin içindeydim. Bazen bir adım, bir adımdan çok daha büyüktür demişti dedem. Bazen bir adım, çoğu adımdan çok daha büyükmüş. Bunu gözlerimizle görmüş olduk. O güzel kokulu ağaçtan yapılmış gemideki yolculuğumuz bitmişti fakat o gaz lambası eşliğinde kurulan hayallerin yolculuğu hiç bitmedi. Ben, babam, annem, babaannem ve gitarım ne zaman yolculuğu hatırlasak, nereye varacağını bilmeden çıkılan yolların bizi her zaman güzel günlere götüreceğini biliriz ve umudumuzu hayallerimize yol arkadaşı yaparız. <sighs> Ve bir çift mavi göze yazılmış küçük bir şarkı. Bir yol düşünürüm önümde, bir hayal ki yolların içinde. Ne güzeldir umuduna yürümek, çalışmak, inanmak. Ne güzeldir hayal kurmak, üretmek ve yaratmak. Ne güzeldir umuduna yürümek, çalışmak, inanmak. Ne güzeldir hayal kurmak, üretmek ve yaratmak. Benim adım Mavi, ismimle boyanmış gözleri ışık oldu yoluma. Mavi gözlü Mustafa. Benim adım Mavi, ismimle boyanmış gözleri ışık oldu yoluma. Mavi gözlü Mustafa. Hop. <laughs> Hoşça kalın. Haftaya yeni maceralarla görüşürüz.